Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kadayıflı muhallebi hazırlayacağım. Kolay ve lezzetli bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Öncelikle bir litre süt, iki yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı un, bir su bardağı şekeri ekleyip karıştırıyoruz. Kısık ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Daha sonra soğuması için kenara bırakıyoruz. Daha sonra tavamıza yarım çay bardağı zeytinyağı, iki yüz gram kadayıf alıp üzerine iki yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz. Yaklaşık şekerler eriyinceye kadar kavuruyoruz. Zeytinyağı yerine dilerseniz tereyağı da ilave edebilirsiniz. Biraz kavurduktan sonra kadayıfımıza dilerseniz fındık veya ceviz kırıkları ilave edebilirsiniz. Biraz daha kavurup kenara soğuması için bırakıyoruz. Daha sonra soğuyan muhallebimize bir paket vanilin ve bir paket krem şanti ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Daha sonra kadayıflarımızın yarısını tepsiye döküyoruz. Muhallebimizin tamamını kadayıflarımızın üzerine döküyoruz. Kaşık yardımıyla düzeltiyoruz. Kalan kadayıfları elimizle düzgün bir şekilde muhallebimizin üzerine yayıyoruz. Afiyet olsun.